Son soru dedim ama son bir soru daha var. Vatandaşlar çok merak ediyor. Ağız kokusundan dem vurduk. Kaplama yaptırdık. Estetik artık bir şekilde çözülmüyor. Kaplamayı yaptırdık. Ağız kokusu olacak mı bundan sonraki dönemde? En çok merak ettikleri soru buydu.
Eğer bakımına dikkat edersek ağız kokusu olma gibi bir durumu olamaz. Çünkü bazı hastalarımız diyor ki hani kaplamayı da mı fırçalayacağım? Hani o benim dişim değil ki. Evet fırçalayacağız. Yani mecbur fırçalayacağız. Çünkü kaplamanın üzerinde de gıda artığı birikiyor ya da plak birikiyor. Ha, evet normal diş gibi çok fazla leke tutmuyor ama onu da fırçalamadığımızda ağız kokusu oluşuyor. Diş eti çekilmeleri devam ediyor ve bu sefer ne oluyor? Kaplamanın altından diş gözükmeye başlıyor. Bu da ekstra kokulara sebep olabiliyor. Ya da mesela kaplamamız oynadığında hafif bir sızlama hissettiğimizde gitmeliyiz ki diş hekimimiz tekrar yapıştırabilsin. O da yine alttan hava aldığı için, tükürük akışı olduğu için dişe doğru o da yine kokuya sebep olabiliyor. Yani kendi dişimiz gibi onun da bakımına ekstra ekstra dikkat etmek.
Tabii ağzımıza duruyor ama bizim değil diye kabul etmemezlik olmaz.
Evet. <laughs> Aynen öyle.